A ve B birer küme olmak üzere A kesişim B'nin eleman sayısı 11 olarak verilmiş. Birleşimin eleman sayısı 53 olarak verilmiş. A'nın B'den farklı olan elemanlarının sayısı ile B'nin A'dan farklı olan elemanlarının sayısı arasında da şöyle bir bağlantı verilmiş. A kümesinin eleman sayısını soruyor. Öncelikle A ve B kümelerini çizerek başlayalım. Kesişim boştan farklı olduğu için 11 elemandan oluştuğu için A ile B kesişen iki küme olarak çizeceğim. Ayrık olarak çizmeyeceğim. Kümeleri bu şekilde çizebiliriz. A kesişim B 11 elemandan oluştuğu için o 11 elemanı burada gösterebilirim. Birleşimin eleman sayısı 53 olarak verilmiş ve bunun tamamının 53 olduğunu düşünüyorum. Şu verilen ifadeye bakalım. B fark A'nın 5 katı. Eğer ben B fark A'nın eleman sayısına x dersem 5 katı A fark B'nin eleman sayısı olacak. Yani 5x olacak. Buraya bilinmeyen cinsinden yazabiliriz. B fark A'yı x bulduğumuza göre B fark A B'de olup A'da olmayan elemanların bölgesi, yani burası olacaktır. Bulduğumuz 5x de A fark B olduğu için A fark B'ye de 5x diyeceğiz. Bunların tamamı 53 olarak verilmiş. Yani ben bunları toplayıp 53'e eşitleyebilirim. 5x artı 11 artı x eşittir 53 olarak verildiği için 53'e eşitledim direkt. Buradan x'leri toplayabiliriz. 5x artı x 6x artı 11 eşittir 53 olarak yazabiliriz. 11'i bu tarafa gönderirsek eksi 11 olarak geçecek. 53'ten 11'i çıkartırsak 42 olarak yazabiliriz. Buradan her tarafı 6'ya bölersek x sayısına ulaşmış oluruz. Burada 6'lar sadeleşirse x eşittir 7 gelir. X'i 7 bulduğumuza göre artık A'nın eleman sayılarını bulabiliriz. A'nın eleman sayıları dediğim yer A'nın tamamı oluyor. A'nın tamamını da bu şekilde çizdiğimiz zaman bunun 5x artı 11'den oluştuğunu görüyoruz. Artık x yerine 7 yazabilirim. 5 çarpı 7 artı 11 şeklinde yazabiliriz. Buradan 5 kere 7 35 artı 11 eşittir 46 gelecektir. Cevabımız E seçeneği.